Merhaba arkadaşlar. Bugün size mast kazlarını yetiştirdiğimiz arazinin etrafını şöyle nasıl bir ortamda, nasıl bir mekanda yetiştirdiğimizi görmeniz amacı ile şöyle küçük bir video ile kanalımızla merhaba diyelim istedik. Burada sadece kaz değil, bütün <clears throat> sebzeye yönelik denemelerimiz de var. <clears throat> Şöyle çeşitli meyve ağaçlarımız, <clears throat> gül çeşitleri, erik çeşitleri, şöyle elimizden geldiğince ortamın doğallığı oynamadan, bozmadan imkanlarımız ölçüsünde. Burası yazın oturmamız için <clears throat> çardağımız. Burada size daha önce göstermek istediğim belki ömrün, belki zamanın kitapla, kahveyle, çayla kafa dinleneceği mekanı da göstermek istiyorum. İşte gördüğünüz gibi belki şehrin gürültüsünden uzak, mekanın daha iyi olmasını sağlayan, şu anda <clears throat> Ukrayna bıldırcınlarımızı da göstermek istiyorum. Bu bıldırcın cinsi fazla bilinmiyor. Fakat gerçekten şöyle gösterebilirsem, kapağı açmak istemedim. Bu cins bıldırcınlar <clears throat> sekiz yüz gram dokuz yüz grama kadar et alabiliyor. Yumurtlamasında öyle bir sıkıntı yok. Zaten şu an tam yumurtlama mevsimindeler. <clears throat> Böyle bir kafesimiz var.